Göz nasıl çalışır? Işık saydam tabaka olarak da adlandırılan korneadan geçerek göze girer. Daha sonra ön odadan geçip irisin ortasında yer alan yuvarlak açıklık olan göz bebeğine yani pupile ulaşır. İris, korneanın arkasında bulunan düz renkli ve halka şeklinde bir yapıdır. Işığın ne kadarının merceğe ulaşacağını belirlemek için genişleyip daralabilir. Mercek, ışığı camsı cisim adı verilen saydam boşluktan geçirerek retina üzerine odaklar. Retina bu ışık enerjisini elektriksel uyartılara yani impulsa dönüştürür ve bunları görme sinirleri aracılığıyla beyne iletir. Bu sinyaller görme siniri boyunca ilerleyerek beynin arka kısmında yer alan oksipital lobdaki birincil görme merkezine ulaşır. Her ne kadar bu süreç uzun gibi görünse de aslında yaklaşık yalnızca 13 milisaniye sürer.